Arkadaşlar. Bugün kupa kasıyoruz. Kardeşimin hesabındayım. İnşallah sesim geliyordur. Uygulamayı değiştirdim. Mobizen'e geçtim. Stran Record'da sesim gelmediğini fark ettim. Zaten bu hesapta iki gün üç gün önce sekiz yazdı. Biz bayağı çıldırdık ama Stran Record şey yapmamış. Ee, ses almamış. Ses gelmediği için yani ses yoktu. Ama montaj ters beni almasını söylemiştim. Başlıkta zaten yazıyordu. Bugün iki bin olacağız inşallah. Evet, internet. İnternet sorunları. Ben adama kutu saldım, adam bana kutu saldı. Aynı kutuyu birbirimize saldı. Leon da bir günde ben şey yaptım yani Leon'a. on dört rütbe yaptım.
Don't make me get Nita.
Geç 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 abicim. Video bir dakika olmuş. Yandan da görebiliyorum. Evet, Colt. Colt'cığım. Nita sen gelsene be. Nita gel gel bak, team olalım. Aynen team team. Ama fake team. Güzel. Edgar, Ed, Edgar bence sen git kanka. Aha bir El Primo. Arkadaşlar bana da ilk defa Leon çıkıyor. Oo, ama abicim internet kastı. İnternet baya baya kastı. Ben üst kata geçeyim. He, ne diyordum? Evet. Ee, bir şey olmadı şu anda. Arkadaşlar. Ha, kaç gündür video gelmiyor. Kaç gündür video gelmiyor. Nedeni bilmiyorum. Nedeni yok. Yani bir günde dört video çekiyorum, atıyorum. Ara sıra. Ara sıra ben video atıyorum yani. O da ara sıra. Arkadaşlar yeni bir kulüp açmayı düşünüyorum ben. Kulübümüze bekleriz. Yani kulübümüze bekleriz sizi. Herkesi bekleriz. Takipçilerimizi bekleriz. sekiz yazması da bu arada büyük şans. Bana zaten hayatımda ilk defa sekiz yaptı. sekiz yazdı. Benim videolarımı izliyorsanız videoda her şey çıkıyor ama montaj stars'a giremiyorum. Evet abi. Byron çıktı. Kamera yan gitmiş. Yan olmuş. Bir de ses yok. E tamam, anladım onu. Onu anladım. sekiz yazdı. Leon çıktı. Bu sefer de ses gitmiş. Full. Sıfır ses var. sekiz ama iki üç saniyelik gözüküyor zaten.
Oturma odasında geçmek istemiyorum. O video üç dakika olmuş abi. Bayağı uzamış. Uzun olacak galiba bu. Amca sen bize hediye verdin ama bize sataşıyorsun. Neden? Bul amcanın hediyesi vardı ya. Orada da bul gördüm diyeyim dedim. Bugün bayağı bir kar yağdı. Dün akşamdan beri yağıyor zaten. Abi Colette benim oyun dondu. Ya oyun dondu ki. Oyun dondu. Sıfır birincilik aldım. Ama oyun dondu, ne yap? Sen şimdi ne yap? Yine internet gitti. Al işte. Bir video çektirmiyor vallahi. Bir video çekemiyorum. Abla. Şu internet yüzünden video çekemiyorum ya. Tabii oradan edit ediyoruz. Olmuş. Bari gelmesen bana olmaz mı? Yok abi. Bu video böyle olmayacak. Aranızda aynı sıkıntıları yaşayanlar var, ben de biliyorum. Çünkü ben de yaşıyorum. Emoji de atayım biraz. Bak ben bir şey yapmıyorum. Şu anda yaşıyorum. iki üç adım yürüdük. Yine internet gitti. İnşallah ben ne yapayım oyun. Arkadaşlar o zaman gameplay'imize sessiz devam edeceğiz. Sessiz. Ses olmadan devam edeceğiz. Yapmam lazım kanka, videodayım.
Sessiz devam etmek zorundayız yoksa internet böyle kasıp kasıp duracak. Kanka lütfen. Herkes bana istek atıyor ya. Şu anda videodayım. Kupa kasıyorum. Ne yazmışlar? Kulübe. Birileri gelmiş. Kulübe. Ama sessiz devam etmeyeceğiz. Ben burada yapacağım. Oturma odasına gidip sesi kısabilirdim. Ama yapmak istemiyorum. Zor da olsa biz kupa kasacağız. Adam var mı? Adam orada. Öldük. Öldük abicim. Ben iyi Leon oynayamıyorum galiba. Leon güzel bilmiyorum. Ne Leon oynamıyorum? Bir günde on dört rütbe yaptım. on dört rütbe yapmak tabii kolay. Yani sabah çıktı akşam kadar kastım. Oh. Uzun uzun bir video çekiyoruz abi. Screen işte. Az önce kullandığım uygulama. Daha az önce sildim. Bu arada arkadaşlar ben e, stokta duran attığım veya atmadığım bilmiyorum. otuz tane falan bir video vardı. Onları silmek zorunda kaldım çünkü
Don't make me get Nita.
Adam arıyorum, adam adam Shelly'yi buldum. Şuradaki yükü alayım sonra. Gel. Ama Jesse de olur ki abicim. Jesse neredesin? Araya bir Leon girdi ve Shelly gitti. Şey gitti.
Invisibility.
Abi ben bilmiyorum. Güzel bir birincilik aldık. Bir birincilik sonra üç bin kupa oluyor. Ben de seviniyorum. Yo, bir birincilik sorun değilmiş. iki bin rütbe atladık mı orada? on altı rütbe olduk mu acaba? Arkadaşlar bu videoda bol maç olacak, tamam mı? Bol maç. Bol maç seyredeceksiniz. Abi ben saldım. Bak. Ama hala üstüne geliyorum. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar geldim geldi başkandan çalmış gibi oldum bu arada kanalın ismini. Kanal ismini değiştireceğim. Yani bir tane videom var, sekiz yazdı aldığım montajlar. Zaten o videoda e, kanal kanalın yeni ismi ne olsun? Siz belirleyin, tamam mı? Kanalın yeni ismini siz belirleyin. Ha, her kanaldan sanki bir şey çalmış gibi oluyor. O yüzden yeni isim koymayı düşünüyorum. Bir aralarda bir aralarda ismini değiştirmiştim. Bir dakika abicim, ben şu kulüpten çıksam mı? İzler diye bir rastgele kulübe girmiştim.
Time to brawl.
Ay bu arada kasması gitti bayağı. Abicim sallamıyorum. Ben uzun zamandır hesabımı çekmiyorum. Dün mü ne? Bir video çekmiştim, atmadım. Neden? Neden? E çünkü boş videolar var. beş yüz. beş yazdığı için genelde bir yaşındaki kardeşim ona hesap açmıştım. Yani o hesap kullanmıyorum. Aslında olmayabilir, ben telefon bir hesap açabilirim. Evet, bir tane hesabımı ona verebilirim. Verelim mi? Kanka. Kanka neden kaçtın ya? Bak tam. Neredeyim şimdi? Tahmin et. Ne oldu abi? Abi ne oldu? Video kaydı devam ediyor da oyun. Gel. Gel. Peki abicim sadece müziği ver. Evet, videomuzda sıkıntı yaşadık. Aferin bize. Aferin oyuna. Hı. Ay yanlışlıkla orta tuşa basmışım. Arkadaşlar bu kadar gameplay yeter bence. Hadi. Hadi hadi. Bu videoda yorumlar açık olursa siz kanalın yeni ismini belirtirsiniz. Videoya like atın, abone olun, bildirimler zilinden tümünü işaretleyin. Bay bay.
Time to brawl.
Leon da bize bay bay desin.